Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. 2021 YKS yolculuğumuz başlamış bulunmakta. Benim ilk videomun ilk konusu çarpanlara ayırma olacak. Çünkü çarpanlara ayırma bence lise matematiğinin temelidir. Özellikle AYT matematik konularının arkadaşlar temelidir. AYT matematik konularının içerisinde çarpanlara ayırmayla karşılaşmama şansınız yok. Hatta böyle bir soruya başlarsınız, soruyu çözersiniz, çok iyi gittiğini düşünürsünüz. Tak karşınıza çarpanlara ayırma çıkar arkadaşlar ve siz çarpanlara ayırmayı bilmiyorsanız maalesef o konuyu çok iyi bilseniz bile soruyu çözemezsiniz. O zaman dilerseniz hemen başlayalım. Çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırma, ortak çarpan parantezini alma, gruplama yöntemi, iki kare farkı, tam kare açılımı, küp açılımı. Bir de arkadaşlar terim ekleme çıkarma kısmını görüp bu videomu bitireceğim. Çok fazla uzatmayacağım. Bununla alakalı çok sayıda soru var piyasada arkadaşlar. Bunların hepsini tabii ki de bu videoya sığdırma şansım yok. O yüzden buradan sonra videoyu izledikten sonra iş birazcık sizde bitiyor. Çözebildiğiniz kadar çarpanlara ayırmayla ilgili fazla soru çözmeniz gerekiyor. Hemen başladım. Ortak çarpan parantezini alma. Arkadaşlar AX, BX, CX bunlar terimlerdir. Bu terimler içerisinde ortak olan ne var arkadaşlar? Bakıyorum x var. O zaman ben bunu x parantezine alabilirim. X parantezine aldığım zaman şöyle yapacağım. X parantezi buradan x'i çekersem bakın çarpım durumunda burada sadece ne kaldı? A kaldı. Artı buradan x'i çekersem burada B kaldı. Buradan x'i çekersem burada ne kalmış olur? C kalmış oldu. Hemen örneğime bakıyorum. 3x kare eksi 6x demiş. Arkadaşlar bunu bir ortak çarpan parantezine alalım. Ne var ortak? Baktığım zaman 3 bir kere ortak. Bir de arkadaşlar x ortak. O zaman ben bunu 3x parantezine alırsam burada ne kalır? 3'ü çekmiştim. X'in bir tanesini çektim. X kaldı. Eksi 6 dediğim 3 çarpı 2 olduğundan burada bir 2 kaldı. X'i zaten ne yapmıştım arkadaşlar? Çekmiştim. O zaman 3x kare eksi 6x'i ortak çarpan parantezine alırsam 3x çarpı x eksi 2 şeklinde yazmış olurum. Hemen bir altındakine bakıyorum. X küp artı 2x kare eksi 4x ortak çarpan parantezine alırsam baktığım zaman x, x, x. Üçünde de arkadaşlar x ortak. O zaman ben x parantezine aldığım zaman x küp x çarpı x çarpı x'tir. Yani x çarpı x karedir. O zaman burada ne kaldı? X kare kaldı. Artı x kare x çarpı x olduğundan x'in bir tanesini çektiğim için burada başına da bir 2 çarpanı var. 2x kaldı. Eksi arkadaşlar buradan x çektiğim zaman ne kalmış olacak? 4 kalmış olacak. Yani ortak çarpan parantezini alma bundan ibaret. Tabi çok farklı tarzda sorular var arkadaşlar. Sizler de o soruları çözerek görmeniz gerekiyor. Gruplama yöntemi ise şu. Yine gruplama yönteminde de ortak çarpan parantezini kullanacağım arkadaşlar ama öncelikle şöyle yapmam lazım. Bakıyorum terimlere. AX artı BY, AY artı BX demiş. Yani hepsinde ortak olan bir şey var mı? Yok. Ama şuraya bakıyorum. AX ile AY'de A ortak. BY ile BX'de de B ortak. O zaman ben bunları bir gruplayayım. Şöyle grupluyorum. AX artı AY'yi bir gruba yazdım. Artı BY artı BX'i de diğer gruba yazmış oldum. Şimdi baktığım zaman burada ortak olan ne var? A var arkadaşlar. A parantezini alırsam X artı Y oldu burası. Artı burada da B parantezini alırsam Y artı X olmuş oldu. X artı Y ile Y artı X zaten birbirine eşit olduğu için arkadaşlar. Bir de burada X artı Y parantezini alırsam eğer X artı y parantezini aldığım zaman burada sadece bakın x artı y'yi çektim, a kaldı. Artı burada da arkadaşlar x artı y'yi çekince sadece ne kalmış oldu? B kalmış oldu. Burada şuna değineceğim. Arkadaşlar x eksi y'yi siz eksi parantezine alıyorsunuz. Bakın eksi 1 parantezine alıp y eksi x yazabilirsiniz. Bunlar aynı şey olmuş oldu. Yani x eksi y yerine ben aslında eksi y eksi x yazabilirim. Soru çözümlerinde bunlar benim çok işime yarayacak. Hemen alttaki örneğe bakıyorum. X eksi y eşittir 3, a artı b eşittir 5 olduğuna göre ax eksi ay eksi by artı bx eşittir nedir diye sormuş. O zaman bakıyorum şurada. Bakın burada a'lar ortak, burada da b'ler ortak değil mi? O zaman şöyle gruplayayım bunu. Şimdi burayı grupladığım zaman bir şeye dikkat etmem lazım arkadaşlar. Şöyle grupladığınız zaman bak buradaki eksiyi tekrar içeri dağıttığım zaman buranın artı olması için artık buranın eksi olması lazım. Bakın bu şekilde gruplamam lazım bunu. Şimdi burada ne ortak? A ortak. A parantezini alırsam x eksi y elde ettim. Eksi b parantezini alırsam da burada bu eksi zaten başında vardı. Eksi b parantezini almamış oldum. B parantezini alırsam burada y eksi x elde etmiş oldum. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Şuradaki y eksi x yerine ne yazabilirim ben? Şöyle yazalım. Eksi parantezinde x eksi y yazabilirim ki buradakiyle aynı olsun diye. O zaman bunu düzenlersem x eksi y, buradaki eksi buradaki eksi artı yaptı. Artı x eksi y çarpımında burada bir de b var. Şimdi x eksi y parantezini alırsam a artı b kalmış oldu. Peki x eksi y neye eşitti? 3'e. A artı b neye eşitti? 5'e. 3 ile 5 çarparsam ne elde ederim? 15 elde etmiş olurum. Şimdi arkadaşlar bu geçmiş yıllarda çıkmış bir sorudur. Hem gruplama yöntemi hem de ortak çarpan parantezini içerdiği için bu soruyu burada çözmek istiyorum size. X çarpı z eksi y çarpı z artı x çarpı y eksi y kare bölü x kare eksi xy artı xz eksi yz ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şöyle yapmak istiyorum. Bunları bir gruplayayım ben. Şöyle grupluyorum bakın. Burada ne ortak? Çünkü z ortak. Bir de şöyle grupladım. Burada ne ortak? Y ortak. Bunu da bu şekilde grupladım. Burada x'ler ortak. Bunu da şöyle grupladım. Burada yine z'ler ortak. Şimdi burada z'ler ortak olduğu için ortak çarpan parantezini alabiliyorum. Ortak çarpan parantezini alırsam arkadaşlar ne elde ederim? Z parantezinde x eksi y elde ettim. Artı. Burada da y parantezini alırsam x eksi y elde ettim. Bakın şekillenmeye başladı. Burada x parantezini alırsam x eksi y elde ettim. Burada da arkadaşlar z parantezini alırsam yine x eksi y elde ettim. Bakın şimdi payda x eksi y ortak parantezini alabilirim. O zaman x eksi y parantezine aldığım zaman burada z kaldı. Burada da y kaldı arkadaşlar. Z artı y elde etmiş oldum. Bölü. Burada da x eksi y parantezini alırsam yine burada x kaldı. Burada z kaldı. X artı z elde etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar x eksi y'ler ortak olduğu için bunları sadeleştirebilirim. O zaman ne kaldı geriye sadece? Z artı y bölü x artı z kalmış oldu. Hangi şıkta var? Bursa'da var.
Şimdi geçiyorum arkadaşlar iki kare farkına. Yani çok fazla oranın üzerinde durmak istemedim. Çünkü çıkabilecek tarzda sorular da o tarz sorular arkadaşlar. Siz ortak çarpan parantezini almayı ve gruplama yöntemini biliyorsanız zaten bundan sonra diğer bütün soruları çözebilirsiniz. İki kare fark arkadaşlar x kare eksi y karenin açılımı şeklindedir. X kare eksi y kareyi açarsanız x eksi y çarpı x artı y elde edersiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ben öğretirken şöyle öğretiyorum arkadaşlar. Bu iki kare farkını ben x üzeri 2 eksi y üzeri 2 şeklinde değil de x üzeri 2n eksi y üzeri 2m şeklinde öğretmek istiyorum. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Yani iki kare farkı deyince hep aklımıza kuvvetlerin kare olduğu geliyor ama kuvvetleriyle kare olmayabilir. Mesela burası 4 olur, burası 2 olur, burası 8 olur, burası 4 olur. O zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar bunu kullansak sanki bizim için daha mantıklı olacak. Ben bu x üzeri 2n eksi y üzeri 2m'i iki kare farkından açarken şöyle yapacağım arkadaşlar. Kuvvetleri 2'ye bölüyorum. Yani x üzeri n eksi y üzeri m oluyor. Çarpı x üzeri n artı y üzeri m olmuş oluyor. Şimdi bu kurala göre şunları açalım. Bakın 4x kare eksi y kare demiş. 4x kare yerine siz ne yazabilirsiniz? Düzenlemeniz lazım. 2x'in karesi yazabilirsiniz değil mi? Şimdi 2x eksi y çarpı 2x artı y diye bunu ben iki kare farkından açabilirim. Şimdi geldim buraya bakın. X kare eksi 16. 16 dediğiniz nedir arkadaşlar? 4'ün karesidir değil mi? O zaman ben bunu iki kare farkından x eksi 4 çarpı x artı 4 diye çarpanlarına ayırabilirim. Bakın 9x kare eksi 5 demiş. Bak burası önemli şimdi. 9x kare yerine ne yazabilirsiniz? 3x'in karesi yazarsınız. Eksi 5. Arkadaşlar şimdi ben bunu iki kare farkından şöyle açsam sizin için. 3x eksi bakın 5 üzerinde ne var? 1 var. 1'i 2'ye bölersem şuraya yazayım. Orada kalabalık oluşturmasın. 5 üzeri 1 bölü 2 elde etmiş olurum. Peki 5 üzeri 1 bölü 2 neye eşittir arkadaşlar? Kök 5'e eşittir. O zaman ben bunu iki kare farkından açtığım zaman 3x eksi kök 5 çarpı 3x artı kök 5 elde ederim. Tamam. Şimdi x kare eksi y'yi de aynı mantıkla o zaman şöyle mi açacağım? X eksi kök y çarpı x artı kök y şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. O zaman x eksi y'yi de ben çarpanlarına ayırabilirim. Bakın hocam bu iki kare farkından nasıl yapacağız? Yani bunların üzerinde kare yok ki arkadaşlar, şunu kullanacağım ben. Bakın biz daha çok bunu bilmemiz lazım.
Şimdi o zaman ne oldu? X eksi y'yi ben açarsam kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y diye çarpanlara ne yapabiliyormuşum? Ayırabiliyormuşum. M üzeri 6 eksi n üzeri 2'ye bakalım şimdi arkadaşlar bir de. M üzeri 6'yı 6'yı 2'ye bölersem 3 elde ederim. Yani m üzeri 3 eksi 2'yi 2'ye bölersem 1 elde ederim. N çarpı m küp artı n şeklinde ne yapmış oldum? 2 kare farkından ayırmış oldum. Şimdi geçiyorum örneğime. Örneğim size basit gelebilir ama bu da arkadaşlar geçmiş yıllarda çıkmış sorulardan bir tanesidir. A artı 1'in karesi eksi a eksi 1'in karesi ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. O zaman ben bunu bakın iki kare farkı var burada. İki kare farkından açarsam a artı 1 eksi, bakın eksi a eksi 1 yaptığım için a artı 1 elde etmiş oldum. Çarpı a artı 1 artı a eksi 1 elde etmiş oldum. Şimdi burada ne gitti? A'lar gitti. Burada ne gitti arkadaşlar? Birler gitti. O zaman buradan ne elde etmiş oldum? 2 çarpı 2A'dan 4A elde etmiş oldum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zor değil. Şimdi geçiyorum tam kare açılımına. Tam kare açılımı arkadaşlar aslında binom açılımından gelir. Binom açılımını ileride çektiğim zaman videosunu burası tam olarak oturmuş olur arkadaşlar. Şimdi bizim burada öğrenmemiz gereken aslında klasik olarak bildiğimiz birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dediğimiz şey var ya, hep yıllardan beri öğrendiğimiz. Şimdi onu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi A artı B'nin karesi dediği zaman ben bunu açarsam A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB artı B kare elde etmiş olurum. A eksi B'nin karesi deyince de A kare eksi diyorum. Eksi olmasının sebebi arkadaşlar bakın burada 2A'yı eksi B ile çarptığım için bu eksiyi buraya almış oldum. 2AB bir de arkadaşlar eksi B'nin karesini alırsam yine artı B kare elde etmiş olurum. Peki A artı B artı C'nin karesi neye eşit olmuş olur? Burada da aynı mantıkla arkadaşlar. Hepsinin bir kere bir karesini alacağım. A kare artı B kare artı C kare. Sonra artı diyorum. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı demiştik ya. Şimdi hangi birinci ile hangi ikinci? Yani A ile B'yi çarparsam bir birinci ile ikinci elde ederim. Yani 2AB artı A ile C'yi çarparsam 2AC çarpı, şuraya devam edeyim. B ile C'yi çarparsam 2BC elde etmiş oldum. Şimdi o zaman ben burayı düzenlersem, yani şuraya iki parantezini alsam benim formülüm şöyle mi olur? Eşittir A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde AB artı AC artı BC elde etmiş oldum. Çok fazla karşınıza çıkacağını düşünmüyorum ama arkadaşlar çözeceğiniz kaynaklarda illa karşınıza bu tarz bir soru gelecektir. Şimdi örneğime bakıyorum. X eksi 3'ün kare açılımını sormuş bana. Hemen x eksi 3'ün karesini bir açalım. X kare eksi birinci ile ikinci çarpının iki katı. Bakın 6x oldu. Artı ikincinin karesi 9 elde etmiş oldum.
Şimdi arkadaşlar eskiden direkt biz bu formülleri bilince çoğu soruyu çözüyorduk. Ama bizden istenen aslında şu. Tam kare açılımını biliyorum fakat açılmış olan bir tam kareyi eski haline dönüştürebiliyor muyum? Ben bunun üzerinde birazcık duracağım şimdi. Yani aslında bizi sıkıntıya sokan bu kısım arkadaşlar. Mesela bak ne demiş? X kare artı 4x artı 4. Bu acaba neyin açılımı olabilir? Bunu o zaman şöyle düzenleyeceğim. Bir kere benim kalıbımda bir birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğim şu 2 var ya. Benim kalıbımda bu 2 olmak zorunda. O zaman ben bu 4 yerine şunu yazabilir miyim? Bu kalıbı bir yazayım buraya. 2. 2 ile neyi çarparsam 4 yapar? 2'yi. Demek ki birincinin karesi, bakın birincisi x. Birinci ile ikincinin yani 2 ile x'in çarpımının 2 katı, yani ikincisi 2. Gerçekten de 4 2'nin karesiydi. Demek ki bu ifade birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ve ikincinin karesi olduğundan bakın bu x artı 2'nin kare açılımıymış. Yani x kare artı 4x artı 4 aslında x artı 2'nin kare açılımıymış diyebilirim arkadaşlar. Peki hemen altındaki soruya bakıyorum. X kare eksi 6x artı 13 demiş. Bakıyorum şimdi buraya o zaman. 13 hiçbir şeyin karesi değil. Doğru mu? O zaman şuradan bir yardım alalım. Benim kalıbımda ne vardı? 2 vardı değil mi? 2 ile neyi çarparsam 6 yapar? 3'ü çarpı x. Bakın şöyle oldu, düzenliyorum. X kare eksi 2 çarpı 3 çarpı x artı arkadaşlar birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Demek ki ikinci dediğim 3. Benim ikincinin karesine ihtiyacım var. 3'ün karesinden 9'a. Peki buranın 13 olması gerekiyordu. Bir de artı ne ekleyelim şuraya? 4 ekleyelim. Şimdi şu grup burayı gruplamış oldum. Bu grup neyin açılımı bakın? X eksi 3'ün kare açılımı oldu. Artı bir de ne var orada? 4 olmuş oldu. Bunlar arkadaşlar bizim için önemli. Özellikle AYT matematik konularında bu tarz sorular karşımıza çok çıkacak. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geçiyorum klasik sorulara. Arkadaşlar x artı 2 bölü x eşittir 5 ise x kare artı 4 bölü x kare neye eşittir diye sormuş. O zaman arkadaşlar x kareye ihtiyacım varsa ben burada her iki tarafın neyini almam lazım? Karesini almam lazım. Şimdi her iki tarafın karesini alırsanız birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bakın. 2 çarpı x çarpı 2 bölü x artı ikincinin karesi 4 bölü x kare eşittir 25 olmuş oldu. Şurada x'ler gitti mi? Gitti. 2 kere 2 4. 4'ü de karşıya atarsam eksi olarak geçecek. X kare artı 4 bölü x kare eşittir. Ne elde etmiş olduk? 21 elde etmiş olduk. Bu tam klasik bir soruydu. Şimdi bu soruyu artık şöyle sormaya başladılar. X kare eksi 4x eşittir 2 ise x kare artı 4 bölü x kare eşittir nedir diye sormuş. Bu sefer arkadaşlar bakıyorum az önceki kalıp yok. Şimdi benim x kare artı 4 bölü x kareyi elde edebilmem için bir kere benim x artı 2 bölü x'e ihtiyacım var değil mi? Bunun karesini alınca bunu elde edebiliyorum. Burada bakıyorum x yok ama x kare var.
2 bölü x yok ama 2 var. O zaman şöyle yapalım. Ben burayı x'e böleyim. Burayı da x'e böleyim. Burayı da arkadaşlar x'e böleyim. Şu x'ler gitti mi? Gitti. Şimdi burada 2 bölü x'i bu tarafa. Şu x'lerin bir tanesi de gitmişti. X eksi 2 bölü x eşittir. Eksi 4'ü de karşıya atarsam 4 elde etmiş oldum. Ha, şimdi ben bunun karesini alabilirim karşılıklı olarak. O zaman birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir 16 mı oldu? Evet. Şurada x'ler gitti mi? 2 kere 2 4. Eksiyi de karşıya artı olarak atarım. X kare artı 4 bölü x kare eşittir 20 elde etmiş olurum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim burada bütün kalıptaki soruları çözme şansım yok. Ama şunu yapacağım, emin olun bundan. Konuları bitirdikten sonra ya da aralarda arkadaşlar çarpanlara ayırmayla alakalı farklı tarzda sorular karşıma çıktığı anda hepsini çözüp kanalıma yine yüklemeye devam edeceğim. Şimdi geldim küp açılımına. Arkadaşlar küp açılımı bizim karşımıza çok çıkmıyor. Yani ama küp açılımı çıkmıyor. Bakın 2 küp toplam ve 2 küp farkından bahsetmiyorum. Küp açılımı bizim karşımıza çok çıkmıyor. Ama bizim bu açılımı bilmemiz lazım ki bunların nereden geldiğini görelim. Yine arkadaşlar bu binom açılımından gelir. Binom açılımını dediğim gibi sonra göstereceğim. Ama siz bunları maalesef ki arkadaşlar ezberlemek zorundasınız. Ezberlerseniz soru çözümlerinde çok faydasını görürsünüz. Şimdi x artı y'nin küp açılımını açıyorum şimdi. Birincinin küpü artı 3 çarpı, bakın birincinin derecesini azaltırken ikincisinin derecesini arttırmaya başlıyorum. Burada y üzeri 0'dı. Burada y üzeri 1 olmuş oldu. Artı 3 çarpı yine x kare x yaptım. Y'yi y kare yaptım. Bakın bu tamamen binom açılımıyla alakalı bir durumdur. Artı x üzeri 0 1'e eşit zaten y üzeri 3 yapmış oldum. Yani x artı y'nin küpü x küp artı 3x kare y artı 3x y kare artı y küp şeklinde açılıyormuş. Peki x eksi y'nin küpü. Burada şunu yapacağım sadece. Yine x küp ile başlıyorum. Eksi diyorum. Niye eksi diyorum? Çünkü eksi y'yi buraya yazdığınızı düşünürseniz buraya eksi yapacaktır. Eksi 3x kare y artı olacak. Çünkü eksi y'nin karesini alırsam artı olur. 3x y kare eksi olacak. Çünkü eksi y'nin küpünü alırsam eksi y küp elde etmiş olurum. Şimdi arkadaşlar siz burada x küp artı y küpü yalnız bırakırsanız, bunları karşıya atarsanız şöyle bir şey elde edersiniz. X küp eksi y küp x artı y'nin küpü eksi, bakın şu grubu karşıya attım ve 3xy parantezini aldım. 3xy parantezinde x artı y elde etmiş oldum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şurada tersini yapmış oldum. Şurası artı olsun. Bakın x küp artı y küpü elde etmiş oldum. Şimdi şurası da eksi olsun. Tamam. Küçük bir hata yaptım. Hemen düzelttik. X küp eksi y küpü bulmak için de yine arkadaşlar burayı karşıya atacağım. Bu sefer bu artı olarak geçecek. Bu da eksi olarak geçeceği için şöyle bir şey elde edeceğim. X eksi y'nin küpü Eksi arkadaşlar. Şurada da y var. 3xy parantezinde x eksi y elde etmiş olurum. Ama biz yine bunları çok kullanmayacağız. Bizim asıl kullanacaklarımız şunlar. Şimdi x küp artı y küp yerine şunu yazacaksınız arkadaşlar. X artı y çarpımında x kare eksi xy artı y kareyi kullanacağız. Yani biz çok sorularda gördüğüm kadarıyla biz en çok bunları kullanıyoruz arkadaşlar. X küp eksi y küp yerine de x eksi y çarpımında x kare artı xy artı y kare elde edeceğiz. Yani demek ki bizim asıl bilmemiz gereken bu kısım. Tamam. Şimdi şurayı fark etmişsinizdir zaten. Ben konu akışı bozulmasın diye araya girmek istemedim. Şimdi en son düzelteyim arkadaşlar. Şurası ne olacak? Artı olacak. Ben de sonradan fark ettim. Bir anda yanlış yazmışım orayı. Orayı da düzeltelim. Şimdi bunlarla direkt çok fazla yine soru çözmeyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle küçük bir soru çözelim. X küp eksi 8 bölü x kare eksi 4 çarpı x kare artı 2x artı 4 ifadesinin en sade biçimi nedir diye sormuş. Şimdi ben bu x küp eksi 8 yerine şunu yazabilir miyim? X küp eksi 2'nin 3. kuvveti küpü yani. Evet yazabilirim. Peki ben bu x küp eksi 2'nin küpünü şöyle açabilir miyim? Bakın. En son gösterdiğim formül. X eksi 2 çarpımında x kare artı 2x artı 4 şeklinde yazabiliyorum. Şimdi getirip bunu bir yazalım. X eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4 elde etmiş olduğum bölü. Şu x kare eksi 4'ü de 2 kare farkından x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilir miyim? Evet. Çarpı bunu çarpanlarına ayıramam, olduğu gibi kalsın ki zaten o sadeleşiyor gördüğünüz gibi. Şimdi x kare artı 2x artı 4'leri sadeleştirdim. Şurada x eksi 2'leri de sadeleştirdim arkadaşlar. Ne kaldı? Payda sadece 1 kaldı. Payda da ise x artı 2 kalmış oldu. Şimdi ax kare artı bx artı c gibi ifadeleri çarpanlara ayırma arkadaşlar. Bunları yaparken şöyle yapacağım. Arkadaşlar öncelikle x kareyi bir çarpanlarına ayıracağım. Yani x x diye çarpanlarına ayırdım. 6'yı da çarpanlarına ayıracağım. 3'e 2 diye çarpanlarına ayırdım. Bakın niye hocam 6'ya 1 diye çarpanlara ayırmadınız diye sorarsanız şunu yapacağım. Arkadaşlar olay şu. Çapraz çarpıp topladığınız zaman, bakın çapraz çarpıp topladığınız zaman şu köşede yapayım. Çapraz çarptım 2x artı 3x topladığım zaman 5x, yani ortadaki ifadeyi vermesi lazım. Şimdi 5x ortadaki ifade eksi 5x değil mi? O zaman ben şunları şöyle yapsam. Yani 6'yı çarpanlarına sen eksi 3 ile eksi 2 diye ayıramaz mısın? Eksi 3 ile eksi 2'yi çarparsan yine ne elde edersin çünkü? 6 elde edersin. O zaman şimdi bakıyorum çapraz çarpıp topladığım zaman eksi 2x eksi 3x eksi 5x'i mi verdi? Evet. Yazarken düz yazıyorum.
Yani bunun çarpanlarına ayırırken x eksi 3 çarpı x eksi 2 diye ayırabiliyormuşum. Şimdi o zaman hep beraber alttakini yapalım. Şimdi nasıl yapacağım? 2x kareyi 2x'e x diye çarpanlarına ayırabilirim. 3'ü de 3'e 1 diye ayırabilirim. Başka şansım yok. Yani bir de eksileri var tabii. Eksi 3'e eksi 1 diye var. Ama ne tarafa 3 yazalım? Arkadaşlar şöyle yapıyorum o zaman. Şöyle 3'e 1 diye ayırsam. Bakın yine eksi 5x elde etmek istiyorum. O zaman şöyle yapalım. Eksileri buraya bir yazalım. Eksi 3, eksi 1. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptığım zaman artı 3 elde ettim. Bunda hiçbir sorun yok. Çapraz çarpıp topladığım zaman eksi 2x, eksi 3x toplayınca eksi 5x elde ettim. Bunda da hiçbir sıkıntım yok. O zaman yazarken nasıl yazacağım arkadaşlar? Düz yazacağım. Yani 2x eksi 3 çarpı x eksi 1 diye arkadaşlar bunu ne yapabiliyormuşum? Çarpanlarına ayırabiliyormuşum. Şimdi geldim terim ekleme çıkarmaya. Burası da bizim için önemli ki bununla alakalı zaten göstermiştim tam kare muhabbetinde. Arkadaşlar x kare eksi 4x eksi 3 eşittir 0 ise x eksi 2'nin pozitif değeri nedir diye sormuş. Şimdi baktığım zaman bu bir tam kareye benziyor. Ama neyin tam karesi bu? 4 dediğim 2 çarpı 2'dir değil mi? Yani demek ki 2 zaten kalıpta vardı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ama ikincinin karesi yok. Yani bu ifade aslında şöyle olsa çok güzel olurdu. X kare eksi 4x yani 2 çarpı şöyle de yapayım hadi 2 çarpı 2x artı 4 olsaydı bu neyin açılımı olacaktı? X eksi 2'nin kare açılımı olacaktı. Ama arkadaşlar eksi 3 var. O zaman buraya eksi 3 yapmak için ben buraya ne ekleyeyim arkadaşlar? Eksi 7 ekleyeyim. Bakın burayı bozamam. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında ben şunu da yapmış oldum bir yerde. Buraya 7 ekledim. Buraya da 7 eklemiş oldum. Yani ifadem şu hale geldi. Şimdi şurası bir grup. Bu neyin açılımı? X eksi 2'nin kare açılımı eksi 7 eşittir 0 olmuş oldu. Yani bu 7'yi bu tarafa attım. Şimdi 7'yi karşıya atarsam arkadaşlar x eksi 2'nin karesi eşittir 7 mi olmuş oldu? Peki bir x eksi 2'nin karesi 7 ise x eksi 2 eşittir kök 7'dir. Ya da x eksi 2 eşittir eksi kök 7'dir ki benden istenen pozitif değeriydi. X eksi 2 arkadaşlar ne olmuş oldu? Kök 7 olmuş oldu. Umarım bunu da anlatabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar geldim çok güzel bir soruya. Bu soruyu çok beğendim. Bu soruyu size anlatabilmem için küçük bir not vermem lazım tabii ki de. Onu da şuraya yazayım. Arkadaşlar siz x eksi 1 ile x üzeri n artı x üzeri n eksi 1 artı nokta nokta artı x artı 1'i şu kalıba dikkat edin. Çarparsanız x üzeri n artı 1 eksi 1 elde edersiniz. Yani x eksi 1 ile X üzeri 5 artı x üzeri 4 artı x küp artı x kare artı x artı 1'i çarparsanız bakın 5'ti burası, x eksi 1'e çarptım. X üzeri 6 eksi 1'i elde edebilirsiniz. Şimdi ben bu kalıbı kullanacağım. Şimdi şuna baktım bakın x küp artı x kare artı x artı 1. Buna benziyor değil mi? Ne eksik başında bunun? X eksi 1 eksik. O zaman şurayı bir düzenleyelim. Belki karşıma o x eksi 1 çıkar. Burayı düzenlersem şöyle düzenliyorum. 1 eksi x'in karesini 1 eksi x çarpı 1 eksi x şeklinde yazdım. Şurayı da düzenledim. X küp artı x kare artı x artı 1 şeklinde yazdım. Bölü. Şurayı da arkadaşlar x kare parantezine alırsam 1 eksi x elde etmiş olurum. Bir de 1 eksi x parantezine alırsam 1 eksi x parantezinde 1 artı x kare elde etmiş oldum. Bakın 1 eksi x parantezinde 1 artı x kare. Şunlar gitti mi? Gitti. Peki ben 1 eksi x yerine ne yazabiliyordum? Hatırlayın. Eksi parantezinde x eksi 1 yazabiliyordum. Şurası 1 artı x kare olarak kalsın. Şimdi şu eksi burada dursun. Bunda sıkıntım yok. X eksi 1 ile bunu çarptığım zaman ne elde ederim? Bakın. Eksi parantezinde x üzeri 4 eksi 1 elde etmiş olurum. Bölü arkadaşlar 1 artı x kare olmuş oldu. Şimdi siz x gördüğünüz yere kök 2 yazarsanız eksi parantezinde kök 2'nin 4. kuvveti arkadaşlar 4'tür. Bölü 1 artı kök 2'nin karesi de 2'dir. 4'ten 1 çıkarırsam 3, 1 ile 2 toplarsam 3. Bunlar sadeleştiği zaman geriye ne kalır sadece? Eksi 1 kalmış olur. O yüzden bu notu arkadaşlar bir kenara yazın. Mutlaka bulunsun. Son olarak arkadaşlar yeni nesil tarzda bir soruyla konuyu bitirmek istiyorum. Bu da geçmiş yıllarda çıkmış bir sorunun hemen hemen aynısıdır. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında 1 numaralı bölge kenar uzunluğu B birim olan bir kare belirtmektedir. Bu koşulu sağlayan her A ve B sayısı için eksi 2b kare artı 2ab ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşittir diye sormuş. Hemen arkadaşlar bana verilenleri bir yazalım. Birinci bölge bir kenarı B birimmiş. O zaman burası B, burası B, burası da B, burası da B'dir. Karenin bir kenarı A olduğu için buraya ne kalır? A eksi B kaldı. Burası da B oldu. Burası da A eksi B. Bakın A eksi B, A eksi B ve A eksi B olmuş oldu. Burada yine B olmuş oldu. Şimdi şu ifadeyi bir düzenlersem iki parantezini aldım öncelikle. Eksi B kare artı AB oldu. Bir de arkadaşlar eksi B parantezini alayım. Hatta eksi B parantezini almayayım. Bunları bir yer değiştireyim. Şöyle oldu. 2 parantezinde AB eksi B kare olmuş oldu. Bir de B parantezini alırsam 2 çarpı B çarpı A eksi B. Bakın B çarpı A eksi B acaba hangi bölgenin alanıdır? Hemen bakıyorum. İkinci ve üçüncü bölgenin alanına bakıyorum. İkinci ve üçüncü bölgenin alanına baktığımız zaman arkadaşlar B çarpı A eksi B'dir. İki tane B çarpı A eksi B var. Yani şöyle yazabilirsin bunu. B çarpı A eksi B artı B çarpı A eksi B. Yani B çarpı A eksi B dediğim arkadaşlar hem ikinci bölgenin hem de üçüncü bölgenin alanı olduğu için benden istenen ifade aslında ikinci bölge ile üçüncü bölgenin alanları toplamına eşittir diyebilirim. Umarım sizin için faydalı video olmuştur. Bununla alakalı arkadaşlar çözebildiğiniz kadar çok soru çözmeniz lazım. Çarpanlara ayırma sorularının sınırı yoktur. Yani oturayım da işte 5-6 tane test çözüp bu konuyu bitirmiş olayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yıl boyunca çarpanlara ayırmayı hiçbir şekilde bırakmamanız gerekiyor. Çünkü tekrar söylüyorum, bütün konularda karşımıza çıkacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.